iki milyon yedi yüz altmış beş bin yardımcı kaynak kitabı okul sıralarında öğrencileri bekliyor. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim-öğretim yılında öğrencilere ücretsiz verilmek üzere hazırlanarak Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderilen dört milyon dört yüz otuz üç bin üç yüz on beş ücretsiz ders kitabı ve iki milyon yedi yüz altmış beş bin seksen üç ücretsiz kaynak kitap okul sıralarının üzerinde yerini almaya başladı. İl Milli Eğitim Şube Müdürü Ahmet Tekin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini verdiği ücretsiz kaynak kitap dağıtımı alanında ders kitaplarının yanında bu yıl ikinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar tüm kademelerde kaynak kitap dağıtımı yapılacağını belirtti. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim-öğretim sürecini desteklemek, öğrencilerin akademik becerilerini artırmak ve eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla hazırlanan yardımcı kaynakların doksan bir çeşitten oluştuğunu aktaran Tekin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders ve kaynak kitapları illere göndermesinin ardından Diyarbakır'daki ikinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar tüm öğrenciler için dört milyon dört yüz otuz üç bin üç yüz on beş ücretsiz ders kitabı ve iki milyon yedi yüz altmış beş bin seksen üç ücretsiz kaynak kitap öğrenci masalarındaki yerlerini aldı, dedi. Öğrencilerin merkezi sınavlara hazırlanırken Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıttığı ders ve kaynak kitaplardan çalışmalarının yeterli olacağına değinen Tekin, Diyarbakır'da iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim-öğretim yılına hazırlık çalışmalarının tamamlanmasının ardından dört yüz yetmiş bin doksan dokuz öğrenci, yirmi altı bin yüz yetmiş yedi öğretmen ile birlikte iki bin iki yüz kırk beş kurum ve on sekiz bin beş yüz seksen dokuz derslikte eğitim öğretime devam edecekler ifadelerinde bulundu.